Herkese selamlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta güzel mi güzel bir videomuzun da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, tabletimizden oynuyoruz normalde ama şu an tablete controller bağladım. Yani böyle iyi oluyor. O zaman altımızdan hemen kıralım. Skinimiz de bu arkadaşlar. Uf, ağaca sıkıştı. Ha, tamam, bu işte gördünüz arkadaşlar. Creeper. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Ses geldiyse telefondan geldi. Şimdi şunu da kıralım arkadaşlar. Ondan sonra gidelim. Pardon. Şimdi biz ne kadar ağaç kırmışız? Tamam, 12 tane var. Koy bakalım bunu buraya. Hop, bunu böyle şöyle yapalım. Tamam. Şimdi gidelim. Gidelim arkadaşlar bakalım bir. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi kendimize bir çalışma masası yapalım. Şimdi gel bakalım, siz gelin abicim. Gelin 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 gelin. Nasıl yapıyorduk ya? Dur ya, neyse uğraşamam şimdi onunla ben. Pardon, şunu hallet. Tamam, şimdi şundan 16 tane al. Çalışma masasını koy. Tamam. Şimdi bir tane kılıç yapalım aslında. Çünkü kendimizi koruruz arkadaşlar. Bu kılıcı şuraya al. Bunu şuraya al. Arkadaşlar bir dakika, oyunun sesini bir tık daha kısacağım. Arkadan inşallah çok ses gelmiyordur bu arada. Ben bağırmıyorum ama. Onu şu an bilmiyorum. Onu ayarlamadım. Çok değişik şu an arkadaşlar. Durun ya. Alışamadım. Tamam, güzel. Şimdi şöyle şunu envantere şunları bir koyalım. Tamam. Şimdi bunu alayım. Bir yavaştan arkadaşlar bir yemek bulmaya baş... Of of, köy buldum. Bir dakika, yanlışlıkla oldu. Koş koş koş. Köy arkadaşlar, köy bulmak ne kadar önemli bir şey siz biliyor musunuz arkadaşlar? Çok önemli. Gerçekten diyorum. Bir dakika, yanlış şey oldu. Ha tamam, düzeldi. Yatak kır. Arkadaşlar oyun biraz kasarsa özür dilerim. Hey, ne oluyor? Ha dur. Şunu bir dakika bir alayım ben. Ha. Bana vurma. Dur şunu da alayım. Arkadaşlar bunlar benim yemeklerim olur. Hop tamam. Bu köyü ben bir lootlayayım arkadaşlar. Ondan sonra güzel olur ya böyle. Açıl susak açıl.
Aha sandık. Bir dakika. Bilinmeyen harita. Bilinmeyen, bilinmeyen. Tamam bunları bir bakalım bir bakayım. Bakalım bakalım bakalım. Ha tamam, bize harita vermiş. Tamam bu güzel. Tamam ben bu haritayı kullanırım. Şimdi biz bu sandığa şunları koyalım bir. Sadece bir tanesini nasıl alıyoruz ya? Ha tamam böyle bu şekilde tamam aldık. İn aşağı. Hey. İnemiyorum. Lan nasıl ineceğiz aşağı? Oyun baka girdi ha. Şey shift'e basmışım. Eğilmişim yani. O anlamda. Arkadaşlar biraz kafam karışıyor tabii ki de. İnsanların kafası karışır arkadaşlar. Daha hem tablete oynuyorsun ve controller bağlıyorsun. Garip. Az da olsa karnımızı doyurdu. Sen mi? Tamam seni alayım. Geç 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 içeri geç. Bir tane sandık vardır burada da o zaman. Burada da şöyle şu ekmekleri alalım. Elhamdülillah. Bilinmeyen, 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 bilinmeyen. Tamam. Şöyle arkadaşlar inelim aşağı hemen. Bir daha ne ara doğdu be? Çok şey var ya. Hani çalı var ya, onlardan çok var. Aha çalı. Aa, deri kask buldum, çok iyi. Bunu şimdi kendimize takacağız. Tamam bunu kendimize takalım ki korunalım arkadaşlar. Tamamdır, taktık. Şimdi ben bir yemek yiyeyim ondan önce çünkü bilmiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ekran kalktı. Ha. Bir yerden iskelet sesi duydum. Koyun. Öl bakayım sen. Ha tamam güzel. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şu evin içine bir bakalım. Tamam bu evin içine girelim mi kanka? Bir dakika olmadı. Ha tamam. Deney şeyi var. Aslında bu deney şeylerini alabilirim. Ha tamamdır. Güzel. Tamam hiçbir şey yok. Devam. Yolumuza. Bu köyün bir demir golemi falan yok mu ya? Ha tamam böyle de eğilebiliyoruz. Güzel tamam. Kontrolörden oynamıyorum yok çünkü arkadaşlar. Oy oy oy. Oy oy oy. Dur bekle, yanlış oldu. Bana ne yaptın sen ya bana? Tamam şimdi arkadaşlar videoyu çok uzun tutmayacağım burada çünkü şu an işim var biraz. Yani kısa video olacak bu. Şimdi şu meşe tabelayı da alalım. Tamam. Çık lan. Ben uyuyacağım. Oğlum canavar mı var ya? Hey hey hey. Çok kötü. Oğlum öleceğim, öleceğiz, öleceğiz.
Öleceğiz oğlum. Yine uyuyamıyoruz ya. O zaman yukarıya çıkalım. Yukarıda uyuyabiliyor muyuz? Ya. Uyutamıyor arkadaşlar. Uyuyamıyorum, uyuyamıyorum. Oy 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 oy. Adam pusu atmış oraya ya. Aslında öldürebilir miyiz ya? Nereden bilirim ki? Nerede olsun? Bir dakika arkadaşlar. Hemen gir. Nasıl koşuyoruz ya? Onu anlayamadım. Dur uyuyacağım, uyuyacağım, uyuyacağım. Uyu uyu. Oh be, şükürler olsun Allah'ıma. Uyuyabildim. Oh be. Kır şuna. Şuradan çıkalım arkadaşlar şimdi. İskeletler zaten yok oluyor. Tamam, topladık. Koyun öl ya sen. Sen benim başımı belaya sokan bir şeysin. Aslında sokmaya da boşverin. <laughs> Komik değildi. Güzel köy macerası ya. Köyde demir golem yok ama ya işte. Kötü olan o. Ah ah. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim burada. Yani şöyle kendimizi savunma altına alalım. Ve şöyle şu şekilde şuraya geçelim. Hadi sandığımızı açalım. Ondan sonra zaten açmışız, tamam. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de üstüne bildirimleri açarsanız attığım her videodan daima haberdar olabilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu seriyi tablete controller bağlama serisini sevdiyseniz de ona da aşağıda yorumlara yazarsanız ben tabii ki de okuyacağım ve kalp atacağım yorumlarınıza. Eğer yorumlarınıza kalp atamazsam arkadaşlar üzülmeyin. Çünkü ben olabildiğimce elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Sizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum.